Selam arkadaşlar, bugün fortnite özellik arkadaşlar. Bugün sizlere 6. hafta görevlerinden arkadaşlar Ağalak Açaçlık'tan Mercan Mabedine olan zaman yarışını tamamla görevini arkadaşlar size yeni göstereceğim. Zamana karşı yarışın nerede olduğunu hazırlığımıza geçelim. Arkadaşlar yarışımız burada, bakın zaten böyle yukarı doğru bir mavi ışık çıkıyor. Zamana karşı yarışın etkinleşti arkadaşlar. Haritadan da şurada zaten. Şimdi bakalım nasıl bir şey ha. Yüzerek arkadaşlar bunları geçmeye çalışacağız bakalım. Mercan Mabedi'ne kadar biz yüzeceğiz mi şimdi ya? Oğlum Mercan Mabedi orada değil ki. Şaka gibi. Yalnız azalıyor ha. Benim oyalanmamam gerekiyordu. Allah kahretsin. Botla falan mı gitmek gerekiyor arkadaşlar acaba? <laughs> Oğlum buradan Mercan Mabedi'ne. Hadi. Finish miydi bu? Aldım evet. Arkadaşlar Mercan Mabedi ya <laughs> yanlışlıklaymış o muhtemelen. Evet, ismini yanlış yazmışlar. Göre arkadaşlar bakın şuradaki köprüden başlıyor. Şuradaki köprüden şuraları falan tam şurada bitiyor işte. Bu şekil böyle yapıyorsunuz. Neyse umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir daha videoda fortnite görüyorsunuz. Gelmek istiyorsanız arkadaşlar videoma like atıp kesinlikle kesinlikle kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.